Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere temettü ödeyen şirketler içerisinde açıklayan şirketlerin en yüksek temettü verimliliğine bakacağız. En yüksek temettü verimliliği olarak hangi şirket güzel temettü açıklamış? Şöyle baktığımızda Mart ayı içerisinde şuraya kadar bir devam ettiğimizde evet %5'ler, %4'ler, %11'ler var. Mart ayı içerisinde en iyi temettü kararını açıklayan şirket İş Menkul Değerler. Baktığımızda hisse başına brüt 5 lira 66 kuruş, net ise 4 lira 87, 4 lira 81 kuruş net temettü açıklanmış. Temettü ödeme tarihi 28 Mart arkadaşlar. Yani yaklaşık 10-12 gün bir süre var temettünün ödenmesine. Şimdi temettü burada 28 Mart'ta ödenecek. Hissenin fiyatına baktığımızda İşmen'de şöyle bir bakalım. 51 lira 45 kuruştan kapanmış. Şöyle bir baktığımızda burada 51 lira, brüt temettüye baktığımızda 56 lira. Eğer endeks yatay ya da bu şekilde hafiften yükselişle 28 Mart'a kadar devam etmesi durumda hissenin 56 liraya kadar gidebileceğini, burada brüt temettünün 10 katı kadar gidebileceğini, yani burada FK olarak genelde temettü 10 FK ile işlem gördüğünü varsayarsak 56 TL'ye brüt temettü tutarına kadar gidebileceğini düşünüyorum. Endekste ciddi bir düzeltme ya da aşağı doğru yönlü bir hareket olmadığı sürece. Burada tabii ki Tüpraş'ın temettüsüne bakalım. Tüpraş'ın temettüsü de %5.4, yüksek mi? Değil ama düşük de değil. Yine Anadolu Hayat'ın karlılık anlamında burada 26 Mart'ta temettü ödeyecek olan Anadolu Hayat'ın temettüsünü daha iyi görüyorum ben. Hem büyüme potansiyeli burada bireysel emeklilik tarafında hem önü açık büyüme potansiyeli varken hem de temettü verimliliği de %5'in üzerinde. Tabi bunlar brüt temettü verimliliği, onu da belirtmek isterim. Yine bir diğer temettü şirketlerimizden Nisan ayında 2 Nisan'da temettü ödeyecek Türk Traktör hisse başına net 48 TL, brüt 48 TL, net ise 41 TL'lik bir brüt temettü ödemesi var. %5.8'lik temettü verimliliği var. Hiç de fena olmayan bir temettü verimliliği. Ama onun dışında göze çarpan Aygaz'ın temettü verimliliği %7.6. Burada İşmen'den sonra en iyi temettü verimliliğine sahip olan şirket Aygaz gördüğünüz gibi. Tabi burada yine YY Yeni Gimat Gayrimenkul'ün temettü verimliliği %10. Gayrimenkul şirketlerinde, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında şöyle bir durum var. Eğer Burada dağıtılabilir temettü miktarının %50'sini dağıttıklarında burada vergi avantajını, kurumsal vergi indirimi söz konusu olduğu için önümüzdeki dönemde gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ciddi bir temettü ödemesi gündeme gelebilir. Ve Yeni Gimet Gayrimenkul'de de bundan dolayı ciddi bir temettü ödemesi açıkladı. Burada İşmen'den sonra ikinci sırada Yeni Gimet Gayrimenkul 15 Nisan'da açıklanacak. Burada gördüğünüz gibi yatırımcılar açısından bir vergi de söz konusu değil. Yani siz burada 7 TL temettüyü net olarak alacaksınız. Hesabınıza net olarak yansıyacak. Onu da söyleyelim. Burada bir vergi durumu diğer şirketler gibi söz konusu değil. %10.3'lük İşmen'den sonra en iyi. Üçüncü ise Aygaz geliyor gördüğünüz gibi. Yine burada %7.9'luk Natural Gaz. Natural Gaz yine bizim katıl üyelerine çektiğimiz bir videosu vardı biliyorsunuz. İlk burada bilanço açıklandıktan sonra ciddi de bir getiri elde edilmiş oldu orada. Ciddi de bir getiri yaptık orada. %7.9 hala da yolu var. Çünkü ilk çeyrek bilançonun da çok iyi geleceğini düşünüyorum Natural Gaz'da. Burada da güzel bir temettü verimliliği var. 28 Nisan'da ödeme var. Brütte 58 kuruş, nette ise 49 kuruş olmak üzere. Yine devam edelim. İyi temettüleri yüksek verimliliği olanlara %5.8 ile Lila Kağıt'ın bir temettü ödemesi var. Onu da söyleyelim. Yine Tüpraş'ın temettü verimi %5.2. Yine en iyi temettülerden bir tanesi hareketinde yaptı. Hala da yapabilir mi? Ona da bakacağız. %11.7 ile Doğuş Otomotiv'in bir temettü verimliliği var. Baktığımızda burada hisse başına brüt 27 TL, net ise 23 TL bir temettü verimliliği var. Doğuş Otomotiv'in fiyatına bakalım. Burada fiyatı ne kadar? 236 TL'ye gelmiş. Yine burada da brüt temettü olan 270 TL'ye gitme durumu söz konusu. Onu da söyleyelim Doğuş Otomotiv. Ama ciddi de bir prim yaptı. Yine Gedik Yatırım'ın ciddi bir temettüsü var. Burada %6.3'lük 50 kuruş brüt, 42 kuruşta ise nette temettüsü iyi olan şirketler. Gördüğünüz gibi sizlere temettüsü güzel olan şirketleri sunduk. Bu şirketler genelde arkadaşlar temettü ödemeye bir gün ya da iki gün kalaya kadar çok güzel hareket yaparlar. Ama hani mantıklı olan şudur: temettü ödemeden bir gün ya da iki gün önce hisseyi satmak ve temettü ödedikten 2-3 gün sonra tekrar almak istiyorsanız, portföyünüzde varsa 2-3 gün sonra tekrar hisseyi portföye eklemek her zaman mantıklı olan hareket olarak karşımıza çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.